Mike is a university student in Istanbul. Mike İstanbul'da üniversite öğrencisi. He is going to visit his friends. O arkadaşını ziyaret edecek. In Ankara. Ankara'da next weekend. Gelecek hafta arkadaşını ziyaret edecek. He has 70 for transportation. Yani gitmek için sadece 70 TL'si var. And ve he wants to go there. Oraya gitmek istiyor. In a shortest time possible. Mümkün olduğu kadar kısa bir zamanda oraya gitmek istiyor. Evet, soruyu okuyalım. Which of the following should Mike prefer? Prefer seçmek. Aşağıdakilerden hangisini Mike seçebilir? Evet, bu arkadaşlar biraz matematik sorusuna benzemiş. Mantık sorusu. 70 TL'si var. En kısa zamanda nasıl gidebilir? Onu bulacağız. A şıkkını okuyalım. Bus, otobüsle 60 TL'si var. Gidebilir mi? Gidebilir. Kaç saatte? 5 saatte. Evet, bu oluyor arkadaşlar. B şıkkı plane, uçakla 100 TL gidebilir mi? 70 TL'si var. Olmaz. Bunu direkt eliyoruz. Bu olmuyor arkadaşlar. C şıkkı train, trenle gidebilir mi? 40 TL'si var, gidebilir. Ama kaç saatte? 8 saatte. Burada ne demişti? Shortest time possible. Mümkün olduğu kadar kısa bir zamanda. 8 saatte. Bu 8 saat kısa bir zaman olmadığı için bunu eliyoruz. Bu olmaz. D şıkkı car. Araba ile 80 TL'si var. Ama 80 lira ama 70 TL'si var. Olur mu? Bu olmaz. Arkadaşlar cevap A şıkkı olarak işaretliyoruz.